Öğle yemeği saati gelmişti. Mutfağın köşesinde yan yana duran iki mama kabı tepeleme doluydu. Uykucu Bulut her zamanki sakinliğiyle kabının başına geçti. Yavaşça tadını çıkararak yemeğini yemeye başladı. Ama meraklı Tarçın ortalıkta yoktu. Bulut başını kaldırdı ve etrafa baktı. Tarçın salonun ortasında kırmızı küçük bir topla oynuyordu. Topu bir o yana bir bu yana fırlatıyor, peşinden koşturuyordu. Bulut seslendi. "Tarçın, yemek saati. Mamaların soğuyacak." Tarçın topu havada yakalarken cevap verdi. "Bana ne? İstemiyorum. Yemek yemek çok sıkıcı Bulut. Oynamak daha eğlenceli." Bulut içini çekti. "Mır, ama yemek yemezsen nasıl oynayacaksın ki?" Tarçın omuz silkti. "Ben zaten güçlüyüm. Yemeğe ihtiyacım yok." Aradan bir saat geçti. Güneş bahçeyi ısıtmıştı. İki arkadaş dışarı çıktılar. Bahçenin en güzel oyunu büyük kelebeği yakalamaca idi. Rengarenk bir kelebek önlerinden uçtu. Tarçın heyecanla atıldı. "İşte geliyor, yakalayacağım." Tarçın koşmaya başladı. Ama o da ne? Daha birkaç adım atmıştı ki bacakları titremeye başladı. Nefes nefese kaldı, zıplamak istedi ama patileri yerden kalkmadı. "Of," dedi Tarçın olduğu yere oturarak. "Neden bu kadar yorgunum? Bacaklarım sanki jöle gibi olmuş." Kelebek pır pır uçup gitti. Tarçın üzgünce arkasından baktı. Kuyruğu yere düştü. Oynamak istiyordu ama hiç enerjisi kalmamıştı. Bulut yavaşça Tarçın'ın yanına geldi. O kadar rahattı ki tüyleri bile yorulmamıştı. "Tarçın," dedi Bulut yumuşakça. "Hatırlıyor musun? Öğlen yemeğini yemedin." "Ne ilgisi var ki?" diye mızmızlandı Tarçın. Bulut gülümsedi ve Tarçın'ın karnına patisiyle dokundu. "Bak, burası senin motorun. O mama kabındaki yemekler de sadece yemek değil. Onlar süper güç yakıtı. İçlerinde minik enerji tohumları var." Tarçın şaşırdı. "Süper güç mü?" "Evet," dedi Bulut. "O yemeği yediğinde o minik tohumlar vücuduna dağılır. Bacaklarına koşma gücü, gözlerine iyi görme gücü, kuyruğuna dik durma gücü verirler. Yakıtın biterse işte böyle jöle gibi olursun." Tarçın titreyen bacaklarına baktı. Sonra aklına dolu mama kabı geldi. Karnı guruldadı. Ben süper güçlerimi geri istiyorum," dedi Tarçın. Son kalan gücüyle mutfağa koştu. Mama kabının başına geçti. Bu sefer yemeği ona sıkıcı görünmüyordu. Ona koşmasını sağlayan sihirli bir enerji gibi görünüyordu. Hepsini afiyetle yedi. Kısa bir süre sonra Tarçın bahçeye geri döndü. "Miyav! İşte şimdi hazırım." Tarçın eskisinden bile daha hızlı koştu, en yüksek dala zıpladı. Bulut onu izlerken gururla mırıldandı. O günden sonra Tarçın oyun oynamayı ne kadar sevse de önce süper güç yakıtını almayı hiç unutmadı.